Arkadaşlar merhaba. Bugün 2023 YKS sınav sonuçları açıklandı. İnşallah genç arkadaşlarımıza hayırlı olsun. Tabii sonuçlar açıklandı ama bundan sonrasında nerelerin tercih edileceği de çok önemli. Ön açık bölümler hangileri, işte hangi bölüm tercih edersek iş bulmamız daha kolaylaşır. Yani çağımızın şartları içerisinde iş olanağı çok önemli biliyorsunuz. Bir taraftan KPSS ile ilgilenen birisi de olaraktan hangi branşların seçilirse, hangi bölümlerin seçilirse öğrencilerimizin daha rahat atanabileceği veya daha rahat iş bulabileceği ile alakalı bilgiler vereceğiz. Ve burada bazı meslekleri, dersleri, bölümleri, branşları tanıtacağım sevgili arkadaşlar. Tabii önce öğretmenlik bölümlerinden bahsedeceğim. Öğretmenlik bölümleriyle alakalı videolar çekeceğim. İlk olarak sınıf öğretmenliği. Şimdi sevgili arkadaşlar, tercih edecek değerli arkadaşlarım, şunu bilin, sınıf öğretmenliği Türkiye'de öğretmenlikler içerisinde her zaman revaçta olan bölümlerden bir tanesidir. Bunu unutmayın. Ve ÖSYM sınıf öğretmenliğini eşit ağırlık puan türünden almaktadır. AYT eşit ağırlık puan türünden almaktadır. Şimdi bu bölümün önü açık diyeceğim ama zaten yani sınıf öğretmenliğinden her yıl yeteri kadar alım yapılıyor. Daha fazlası yapılsa keşke ama atamaları yeterli düzeydedir. Mesela 2022 yılında sevgili arkadaşlar sınıf öğretmeninden 22.000 tane öğretmen adayı sınava girmiş. Ve 45 binlik atama içerisinde <clears throat> 8 bin tanesi atanmıştır arkadaşlar. Şimdi dolayısıyla atama oranları da sınıf öğretmenliğinin gayet iyidir. Yani bu ne demek? Yaklaşık sınava girenlerin %40'ı atanıyor anlamına gelmektedir bu. Bu yüzden de sınıf öğretmenliği eşit ağırlık türünden tercih yapacaklar için tercih edilebilecek bölümler içerisinde yer alıyor. Ama şunu biliyorsunuz, tercihlerde öğretmenlik seçmek istiyorsanız 300 bin sınırının içerisinde olmanız lazım. Başarı sıralamanız en son 300 bininci olmak zorunda. 300 bin başarı sıralamasının içerisinde değilseniz böyle bir tercih zaten yapamıyorsunuz sevgili arkadaşlar. Kısaca şu bilgiyi vermek isterim. Sınıf öğretmenliğinden 2022 yılında sevgili arkadaşlar tercih edenlerden en yüksek başarı sırası olan 5280. En düşük ise 165.170. Aday devlet üniversitelerinde bölüme yerleşmişler. Bunu bilin. Öncelikli olarak bunu söyleyeyim. Sevgili arkadaşlar, diğer bir sayısal bilgi ise, veri ise size vereceğim. Bu bölümün kontenjanı kaç üniversitelerde? Sevgili arkadaşlar, bu bölümün toplam kontenjanı 4411 tanedir.
Bunlardan 3830 tanesi devlet üniversitelerinde, 278 tanesi vakıf üniversitelerinde, 160 tanesi de Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde olmak üzere. Toplam 4411 kontenjanı vardır. Bu bölüme yerleşmek istiyorsanız dediğim gibi sıralamanızın 300 binin içerisinde olması lazım ama 300 bindesiniz diye de yerleşeceğiniz anlamına gelmiyor. Çünkü 2022 yılında en son tercih edip yerleşen aday 165 bininci sıradadır. Bilginiz olsun sevgili arkadaşlar. Tabii dediğim gibi tercih etmeniz sınıf öğretmenliğini iyi olacaktır. Çünkü sınıf öğretmenliği her zaman aranan branşlardan bir tanesidir. Zaten büyük bir çoğunluğu devlette görev yapıyor. Devletin ötesinde de arkadaşlar bir taraftan da bu branştan mezun olan öğretmen adayları veya öğretmenler özel okullarda da görev alabilmektedirler. Dolayısıyla tercih edilmesini önerebileceğimiz bölümlerden bir tanesidir diyebiliriz arkadaşlar. Diğer bölüm tanıtımlarıyla, diğer branşların tanıtımlarıyla daha sonraki videolarımıza devam edeceğiz.